Hoş bulduk.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi hamdolsun. Merhaba, nasılsınız? Sağ olasın abi.
Biz de bugün beraber olacağız inşallah sahnede.
Hoş geldin. Yaşa, sağ olun. Var mı güzel espriler? <laughs> Merhaba diyecek merhaba. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba.
Selamlar abi. Hoş geldiniz. Hemen başladık yayına ya.
Evet.
<laughs> Yayın.
Yani biraz bekleyelim dedik ama bizim arkadaşlar bravo.
Evet.
İçlerinde de çok şeyler, latifler.
Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlar.
Cem'e özel bir teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz bu akşam için.
Estağfurullah.
Herkes çok mutlu sizin böyle özel bir şey yapmanızdan.
Sağ olsunlar, eyvallah. Sağ olun, estağfurullah.
D-Smart'ta da bence çok yakışıyorsunuz.
Yaşa, sağ olun, evet. Smart bölümünden.
<laughs> Tabii öyle.
<laughs> Smart. Valla ben teşekkür ederim, çok sağ olun. Ya hem de bizim gösterimizin şimdi bu sinemadaki şey var ya hadisesi. Onda da işte çok desteğiniz oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Her zaman, her zaman eksik olmayın.
Çok sağ olasın.
Keyifli bir gece geçireceğiz her zamanki gibi.
İnşallah. İnşallah. Elimden geleni yapacağım.
İsterseniz Cem Bey duygularınızı alalım.
Duygularımı şöyle...
<laughs> Tam, tam verdin şimdi.
Valla çok güzel bir şey. Benim şimdi televizyonla ilişkim yalnızca bir izleyici olarak olduğu için bazen böyle çok sanki uzakmış gibi geliyor ama sağ olsunlar sahip çıktılar. Bizim gösterimizin sinemadaki şeyi sunumunla ilgili çok desteği oldu D-Smart'ın. Bir de gösterimizin televizyonlarda D-Smart aracılığıyla gösterilmesi söz konusu oldu. Çok mutlu oldum. Çok sağ olsunlar. Yani başka kitlemizi genişletmek için başka imkanımız yoktu. Benim bir tane televizyonum var. Ama D-Smart birçok televizyon var içinde.
Bravo.
İster misiniz?
Onların da televizyonu var. <laughs>
<laughs> Yani bizim için de büyük bir keyif hakikaten. Cem Yılmaz ülkemizin en önemli sanatçılarından biri. Her zaman çok takdirle izliyorum kendisini. D-Smart çok yakışıyorsunuz dedim. Smart bölümüyle doğru diyor. Hakikaten çok zeki. <laughs> Dolayısıyla bence iyi bir birliktelik olacak.
İnşallah.
Bunu sağladıkları için arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar.
Cem Bey'e de.
Sağ olsunlar.
Siz verebilirsiniz.
<clears throat> Biraz önce sohbet etmiştik, çok kısa geçeyim. Ben bu yolculuğa biz Sayın Cem Yılmaz diye başladık. Şimdi sevgili Cem oldu bizim için. Çünkü <laughs> yaptığı jest gerek Doğan Holding, Doğan TV, D Smart çalışanlarına ve yöneticilerine yaptığı bu jesti hakikaten hiç unutmayacağız.
Estağfurullah.
Ticari olarak da bizim markamızı yukarıya taşıyacak bir değer olduğunu düşünüyoruz. Ben bunu tekrar söylemek istiyorum. Çünkü kendisi Arzuhan Hanım'ın söylediği gibi Türkiye'nin en değerli sanatçılarından biri. Yalnızca yaptığı şovlarla değil, ayrıca her sinema filminde çok büyük yatırım ve katkı sağlıyor Türk sinemasına. Bir şey öğretiyor bize, iyi sonuç için kaliteli iş yapılmasını.
Hem kişi olarak hem kurum olarak müteşekkiriz kendisine.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah işbirliğimiz devam edecek sinyalini aldım ben. İnşallah siz de almışsınızdır o <laughs> sinyali, öyle miydi diyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok gerçekten değerli iş üretmek yalnız yani fikirle olmuyor. Önemli bir kaynak ihtiyacı var. Dolayısıyla böyle güçlü kurumların üreten insanın arkasında olması çok önemli. Sağ olun. Çok sağ olun.
Şimdi bu aslında ticari amaçlı değil, tamamen kendi aramızda biraz hoş vakit geçirmek için yaptığımız bir etkinlik. Nedeni de şu, biz Cem Yılmaz'la sayın diyorduk, artık sevgili Cem kardeşimiz oldu. Sevgili Cem'le Mart'tan itibaren onun tüm şovları için, bundan önce yaptığı tüm şovlar için D-Smart'ta yayınlanması için bir anlaşma yaptık. Kendisi de müthiş bir jest olarak bize bu akşam D-Smart için, D-Smart çalışanları, D-Smart yöneticileri, bazı bayilerimiz, Doğan TV Yönetim Kurulu Başkanı, Doğan Holding Yönetim Kurulu üyeleri, üst düzey yöneticileri için bir gece yapmayı önerdi. Çok mutlulukla karşıladık. Bu akşam böyle bir kendi aramızda güzel vakit geçireceğiz. Şimdi şöyle ifade edeyim. Biz yani hemen hemen 2012 başından beri biz hemen hemen her birkaç ayda bir yenilik mutlaka devreye aldık. İşte bunun neler vardı? Şampiyonlar Ligi vardı, NBA, Formula 1. Bunun dışında yine bazı dövüş sporlarına ait programlar, kanallar. Kanal sayımızı arttırdık. Şu anda HD kanalda 29'dayız fakat kapasite artırımı için TürkSat'tan haber bekliyoruz. Aslında çok ciddi HD kanallarımız hazır bekliyor. Biz mottomuzu şöyle seçtik. Mutlaka daha fazlasını, en fazlasını verelim diye. Tabii tahmin edersiniz ki biz bir Pay TV olduğumuz için, buna platform diyorlar ama o biraz insanlar çok anlamıyor. Biz Pay TV olduğumuz için biz insanların açtığı zaman bir kanalda değil, işte 300 tane kanalda iyi bir şey bulmasını şey yapıyoruz. Nedir bir Pay TV'nin verebileceği? Dediğim gibi canlı sporlar. Bunun dışında mesela film kanalı sayımız hemen hemen 9. Dizi kanallarıyla beraber 11-12 tane. Bunun dışında dokümanter kanallarımız çok fazla. HD kalitemiz çok iyi. Bütün bunları topladığınız zaman Türkiye'de başa oynayan, henüz marka pazar lideri olmayan ama başa oynayan bir Pay TV izleyebiliriz. Şimdi bunun iki tane nedeni var. Biri tabii ki ticari nedenler. Cem Yılmaz bugün yaptığı her filmle, yaptığı her şovla sansasyon yaratan, çok büyük ticariler elde eden birisi. Ve daha da önemlisi yaptığı her filmle <clears throat> Türk sinema endüstrisine büyük katkılarda bulunan birisi. Yani Cem Yılmaz her yaptığı filme birkaç milyon dolardan aşağı harcamıyor. Bunun seti var, işte ne bileyim personeli var. Çok büyük katkı sağlıyor. Bunun için ticari olarak eğlence dünyasında çok önemli bir isim. Belki de Türkiye'nin en önemli ismi diyebilirim.
Bir de bunun şahsi tarafı var. Ben Cem Yılmaz'ı Leman Kültür'de çıktığı zamanlardan beri takip ederim. Bana göre ben onun BKM'deki şovlarına da gittim. Burada da defalarca geldim. Demin kızım diyordu ki belki 20. seyredişimiz. Bana göre Cem Yılmaz yalnızca Türkiye'nin en komik insanı değil. Türkiye'nin en akıllı insanı. Cem Yılmaz seyrettiğiniz zaman sizin dimağınızı açan bir adam. Hani kendi espri yapıyor gülerken de, ama gerçekten de öyle. <clears throat> O kendisi benim şovumdan çıkıldığı zaman ne dedi takılır kalırsınız diyor ama öyle değil. Çok akıllı, çok müthiş kıvrak yaklaşımları var. Ve ben işin doğrusu Cem Yılmaz'a baktığım zaman çok ciddi bir akıl ürünü görüyorum. Bunu da mümkün olan en çok kitlelere ulaştırmayı bir yerde de görev sayıyorum. Yani Cem Yılmaz'ın bulunması, D-Smart'ta bulunması bir kere her şeyden önce bizim için onur. Dediğim gibi Türkiye'nin en tepesindeki kişiden bahsediyoruz. Bir de şahsen bundan büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü <clears throat> şovları defalarca yayınlanacak ve özellikle genç kitleler bunu çok seviyor. Sosyal medyada en çok paylaşılan. Böyle bir Cem Yılmaz atağına geçtik. Her yaptığımız işte en iyisini almaya çalışıyoruz. Yani basketbolsa dünyada bir sürü basketbol ligi var. Yerel ligimiz var, Avrupa Ligi ama biz NBA seçiyoruz. Bir sürü yarış sporları var ama biz MotoGP ile Formula 1'i seçiyoruz. <clears throat> Bir sürü futbol var ama dünyanın en çok ilgi gören ligleri Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi. Onları alıyoruz. Eğlence ise bence onun da Türkiye'de tek adresi Cem Yılmaz. Filmiyle, şovuyla, kendisiyle, efendi kişiliğiyle bence örnek bir adam. Çok gurur duyuyoruz onu almaktan. Markamıza çok büyük değer kattığını düşünüyorum. Herkese iyi eğlenceler. Bu gece iş değil, bu gece rahatlama zamanı. Birazdan bütün yöneticilerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, başkanlarımız burada olacak. Hep bir aile olarak güzelce vakit geçireceğiz.